Arkadaşlar merhaba. on birinci sınıf konu anlatımlarımıza fıkra konusuyla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fıkra. Diğer adı nedir? Köşe yazısı. Dikkat! Mizah amaçlı Nasrettin Hoca fıkralarıyla ve diğer fıkralarla karıştırmayalım. Köşe yazısı olan fıkrayı, öğretici metin türünde yazılan fıkrayı işliyoruz. Yalın bir tanımla gazete ve dergilerin, bakın dikkat, gazete ve dergilerin belirli sütunlarında yayımlanan güncel siyasal, toplumsal sorunları ele alan, bunları ayrıntılara inmeden işleyen başlıklı imzalı yazılara fıkra ya da köşe yazısı diyoruz. Konusu ve esin kaynağı güncel olaylardır. Bir bakıma kalıcılığı olmayan yazılardır. Anlatımları olabildiğince yalın ve yoğundur. Ele alınan sorun önce girişte sergilenir, sonra açımlanır. Açımlanırken de yazar kanıtlama, doğrulama yoluna gitmek zorunda değildir köşe yazılarında. Kendi fikirlerini ortaya koyuyor. Kendi düşüncelerini ortaya koyuyor. Fıkra yazarının zengin bir kültür ve bilgi birikimi olması gerekir. Her konuda fıkra yazılabilir. Yer yer nükteli sözlere yer verilir. Fıkralarda ne yok? Konu sınırlaması yok. Gelişimine bakıyoruz arkadaşlar. Ülkemizdeki gelişim ve oluşumuna göre üç tür fıkradan söz edebiliriz. Birincisi yazınsal, yani edebi fıkradır. Bu fıkralar güncel bir olaydan bile kaynaklansalar güncelliğin sınırını aşarlar. Yayımlandığı günler için etkisi az ve sınırlıdır. Bu tür fıkraların geçmişte örneklerini Ahmet Rasim, Ahmet Haşim, Nazım Hikmet, Yusuf Ziya Ortaç, Falih Rıfkı Atay vermiştir. Günümüzde de kimi fıkralarıyla Aziz Nesin, Oktay Akbal, Haldun Taner, Refik Erduran sayılabilir. Yazınsal fıkrayı gazete fıkrasından ayıran en belirgin ölçüt güncelliktir. Dikkat! Yazınsal fıkra güncel bir olaydan da kaynaklansa bir yerde güncelliğin dışına çıkar. Yazınsal edebi fıkralar soruna, son, soruna geniş zamanlı bir boyut kazandırır. Klasik gazete fıkraları ise yazıldığı günlerde etkili olur ancak aradan zaman geçince etkilerini kaybeder. Makale tarzı fıkrada makale havası vardır. Yazar günlük olaylardan yola çıkar, yeri geldikçe kanıt ögelerinden de yararlanır diyoruz. Küçük hikaye niteliğindeki nükteli ve güldürücü fıkralar da var. Bunlarla karıştırmayalım demiştim. Nasrettin Hoca ve Bektaşi fıkraları bu türdendir. Tanınmış kişileri ya da hayvanları ele alıp bir hikaye tarzında kısa ve öz olarak ince zeka oyunları taşıyan nükteli bir dille sohbet biçiminde bir sonuca bağlanarak yazılan yazılardır. Fıkraların konularını O çevrenin dikkatini çeken, iz bırakan sorunlar, olaylar, hareketler, sözler ve kişilik özellikleri oluşturur. Bu tür fıkralar önce ağızdan ağza dolaşır, sonra bazı yazarlar tarafından çeşitli münasebetlerle yazıya geçirilir. Ayrıca bunlar gerçeğe dayandığı için araştırmalarda kaynak olarak kullanılır. Dedik, bir tane e, mizah amaçlı fıkra örneğini paylaşmışız. E, Kürk, bu fıkra Ahmet Haşim bin dokuz yüz yirmi sekizde yayımlanan, bize göre düzeltiyorum. Bu fıkra Ahmet Haşim'in bin dokuz yüz yirmi sekizde yayınlanan Bize Göre adlı yapıtından alınmış yazınsal, yani edebi bir fıkra örneği. E, gülmeceye dayalı bir fıkra değil. Nereden geldiği ve nasıl başladığı meçhul bir kürk modası İstanbul'un hemen bütün kadın tabakalarına yayıldı. Bu moda dedelerimizin ve ninelerimizin bildiğimiz kürkünü çevirip sırta geçirmek ve kurt veya goril gibi iri cüsseli bir hayvana benzetmek tuhaflığından ibarettir. Bu moda o kadar yayılmış ki şimdi kastor mantosu olmayan hanımın hiç olmazsa kedi ve fare derisinden bir kürkü olması gerekiyor diye devam etmiş. Ee, devamı da var yine bu fıkranın arkadaşlar. Ee, neyi görüyoruz? Edebi fıkra örneğinde aslında klasikleşen bir yapı görüyoruz. Günümüzde de e, güncelliğini koruyan bir konuyu görüyoruz aslında. E, fıkrayla ilgili bir soru çözelim. Parçada tanımı verilen öğretici metin türü soruluyor. Bakalım parçaya. Gazete veyahut dergilerin belli köşelerinde yayınlanan, köşelerde yayınlanan, belgelendirme ve kanıtlama gereği duyulmadan günlük olayları, ülke sorunlarını veya yazarın bir konu hakkındaki görüş ve düşüncelerini çeşitli yönlerden inceleyen ve yorumlayan kısa yazılar, e, köşe yazısı yani fıkra olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Başka bir soru. Parçada söz edilen metin türü. Bakalım parçaya. Bu pekiştirme olsun diye çözüyorum arkadaşlar. Yazarlar, yazarlar günlük olayları hareket noktası olarak yazdıkları günlük olaylar hareket noktası ise zaten fıkradır. Söz konusu düşünceler rahat ve samimi bir üslupla metnin akışı içinde geliştirilip sonuca ana düşünceye ulaştırılır. Makaledeki gibi bilimsel araştırmalar ve kaynaklara dayanarak yazılmaz. Evet, burada fıkraya gittik. Köşe yazısı örneği. E, açıklaması bu doğrultuda doğru cevabımız B seçeneğidir. Son bir soru daha çözüp bitiriyoruz. Parçada boş bırakılan yere aşağıdaki metin türlerinden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta türünün de öteki yazı türleri gibi belirli bir yazım planı vardır. İlkin sorun ortaya konur, sonra düşünce çeşitli yöntemlerle geliştirilir ama kanıtlama yoluna gidilmez. Sohbetten farkı yazarın okur kitlesini yönlendirmeye çalışmasıdır. Dolayısıyla yönlendirmeye çalışıyorsa sohbetten farklı olarak E, sorun, sorun ortaya konuyorsa, düşünce çeşitliliği yöntemlerle geliştiriliyorsa bu da yine bizi fıkraya götürür. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar fıkra türünü konusunda burada nihayetlendirdik. Konuyla ilgili soruları yine N S Yayınları'nın ana sınıf, ara sınıf kaynakları olan e, defter kitaplarından çözebilirsiniz. E, bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.